Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte araba yıkamaya gideceğiz. Dedim madem arabaya gidiyoruz niye video çekmeyeyim? Hemen videomuza geçelim. İlk başta tabii ki de arabayı çalıştıracağız. Şöyle. Boşta mı? Boşta. Çalıştırdık arabamızı. Biraz ısıtalım sonra yola çıkıyoruz. Evet, şimdi abim geçti. Arkadaşlar şu an yola çıktık, abimle yıkamaya gidiyoruz. <laughs>
Görünmez ki oğlum.
Yol gözüksün. Arkadaşlar yıkama kapalıymış. Sadece içini temizleyeceğiz. Ee, süpürge falan tutmak için şimdi para yükledim, gidiyorum.
Şu arabanın beyni bak.
Hangisi? Hangi lan? He. Şu mu?
Hı hı. Temizleyici.
He. Zaten temizmiş ki o da.
Tamam, ışık bana var.
Arkadaşlar içine bayağı bir süpürdük. Abim süpürdü bayağı. Şöyle.
Böyle bayağı bir arabanın tozu toprağa gitti. Şimdi jantlara spreylerini sıkacağız. Sıktıktan sonra sileceğiz. Ee, buradaki şöyle demirin üstündeki tozlar, pislikler gidecek. Böyle mor bir su akıyor, gidiyor. Arkadaşlar dediğim spreyi şöyle janta sıkacağım şimdi uzaktan. Sıkılmıyor. Niye sıkmıyor? <laughs> O gösterdiğim spreyi şimdi sıkacağım. Şöyle. Jant temizleyicisini şöyle sıktık. Şimdi sıra bunda. Bayağı bir kötü kokuyor. Bu niye böyle kokuyor ya? Tamam çok oldu. Tamam. Dur bir getir bak şeyleri görsünler, morları. Bunun pis, pislik mi mor olanlar?
Hmm.
Siliyorum.
Hı. Ortasını falan
Şöyle. Arkadaşlar temizliğimiz bitti. Eve dönüyoruz. Eve giderken bir şeyler alacağız. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Ne oldu lan?
Bastın ya ya.
Basacaksın oğlum araba böyle.
Sesi de iyi ya.
iki bin motor oğlum, niye olursan da.
<laughs> Oha. Kaç beygir?
yüz elli.
Oo. Arkadaşlar şimdi babamın özel isteği üzerine karışık şey almaya gidiyorum. Çekirdek. Evet, çekirdeği aldım şimdi. Şöyle. Çekirdeği aldıktan sonra eve gidiyoruz şimdi. Oradan da Çağdaş'a uğrayacağız. Gofreti de aldık. Şimdi eve doğru yola çıkıyoruz. Hava çok soğuk, dondum vallahi. Vlogumuz bu kadardı. Daha fazla böyle vlog isterseniz, abi mara gaz veriyor. Daha fazla böyle vlog isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.